Aa, bir tane daha varmış burada. Aa, burada bir sürü var. Anneleri de burada. Pis, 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 pis. Gelsin dur bak. Pis, pis, pis. Anneleri de geliyor bak. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bak annesi de burada bak. Bak bu da annesi. Bak o da küçük bebek. Bak.
Bebek bize gel.
Evet. Hangisi güzel? Annesi mi güzel, bebek mi güzel?
Bebek gel.
Bebek gel. Bebek gel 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 gel.
Sen al gel bebeği.
Ben getir, annesi beni döver ama o zaman. Beni dövmez mi annesi sence? Bak geldi. Pis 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 pis.
Ben bunu istemiyorum ben.
Bebeği mi istiyorum ben?
Bebeği.
Tamam da bebeği getirin. Bebek gel, bebek gel. Bebek gel. İyi düşün. Hadi gel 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 gel. Bebek. Gel gel gel. Bak bebek burada.
Buradan iniliyor.
Dur getirin, dur getirin bebeği. Bak bir tane daha geliyor. Bak bir tane daha geliyor bak. Bir tane daha küçük bebek var.
Bu da kimin?
O da bu anne, onlar ikisi bebek.
Baba.
Evet bak.
Baba bunu sevelim.
Hangisini sevelim? Onu mu?
Bunu.
Tamam onu sevelim. Dur getireyim, onu sevelim.
Annesini sevelim.
Annesini sevelim. Dur o küçüğünü yakalayayım. Dur küçüğünü getireyim.
Bunu.
Piş, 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 piş.
Baba bunu.
Dur dur dur. Pis, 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 pis. Hadi gelin gelin sevelim. Hay gelin buraya çıkın. Ay yavrularım benim. İdil gel. Ay gel gel gel. İdil'im gel. Gel gel gel. Ay çok güzel. Ne oldu? Ne oldu? Çık yukarıya kızım.
Ama kediler bak kaçmış.
Dur kaçmasın.
Kaçtı.
Dur getirin, dur getirin gitti. Bağırma ben getir, korkuyor o zaman kızım. Aa.
Bunun annesi bir daha
Tamam dur annesini çağırayım. Pis gel gel anne burada gel gel sana süt içireyim, gel sana süt içireyim, gel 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 gel. Gel kızıma süt içireyim. Ay gel ben kızıma. Ay bak ot getirdim. Pis, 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 pis. Ay yok yok otur otur korkma otur. Otur bak ay.
Benim sıcak.
Yok yok sizi çok seviyor. Ay hangisi güzel?
Bu.
Bu mu güzel?
Annesi güzel.
Annesi mi güzel? Annesi bunlara süt içiriyor. Annesi memesine bunlara süt içiriyor. Ondan sonra bunlara mama buluyor. Bunlara mama veriyor.
Bırak.
Bırakayım ama gidiyor bak gidiyor.
Gidiyor.
Ay güzel. Güzel. İdil güzel mi? Çok güzel. Kedi gel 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 gel. Kedi gel. Yo, otur otur otur.
Bak seviyor beni.
Kedimiz nerede?
Ben ayağım.
<laughs>
Kokluyor benim ayağımı.
Otur otur otur.
Bak gideyim.
Evet evet.
Bak sen bırakınca o gitmiyor.
<laughs> Evet bizim kedi nerede? Buradaymış. <laughs> Otur kızım otur.
Ben bunu böyle yapıyorum.
<laughs> Evet İdil korkuyor kediden daha küçük.
Baba bak ben böyle yapıyorum.
Evet. Sizi sevdi mi kedi?
Baba. Baba. Ben böyle yapıyorum.
Efendim. Tamam kızım bak.
Gel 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 gel.
Gidiyor.
Gel yakaladım, dur yakaladım bak yakaladım. Ha, yakaladım bak yine getirdim. <laughs> Otur kedi otur. Otur. <laughs> Ay.
Sen bunu tut getirsin.
Otur.
Otursun. Ama ben bunu tutuyorum. Git.
Tamam.
Otur.
Otur otur.
Otur otur.
Bırak esi bırak ben tutayım.
Bak boyu.
Evet o boynu. Ay kulağını ısır. Ay. Pis, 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 pis. Tam oturacak ama oturacak. Bak benim gibi yap, bak benim gibi böyle yap, bak benim gibi yap. Seviyorum.
Bak oturdurdum.
Sevdi bak oturdu. Bak ben sevdim oturdu.
Ben oturdum.
Evet sen oturdun kızım.
Ben bunu oturdum.
Evet otur otur. Sevin oturur.
Baba bak kalkmıyor şimdi.
Evet.
Gözünü elleyeceğim ben.
Evet. Evet.
Babam gözünü
Gözüne eleme, gözü kör olur kızım. Yüzde zarar verirsin gözüne.
Sonra bu da beni ısırır.
Evet. Evet.
Bak ayakkabımı seviyor.
Çünkü can, evet can acırsa sizi ısırır. Can acı, anne acıtmayın.
Sen bunu bırak. Ayakkabımı seviyor.
He.
Sen bunu elini böyle yap.
Evet.
Bak ayakkabımı seviyor.
He.
Biz de bunu sallarız.
Sallayalım mı kedi?
Seviyor. Seviyor bak.
Aa tamam o zaman kedimiz sallansın.
Ayaklarım. Ama bebek. Bebek de.
Tamam bebek kedi sallansın. Tamam. O zaman İdil oraya otursun. İdil'le bebek otursun. Ay bebek çok güzel.
Küçük bebek.
Evet. Küçük bebek. Düşersin.
Minnacık. Sallarım.
Tamam dur sallayalım.
Bakıyor bana. Sallarım.